otuz bir Mart yerel seçimlerine yaklaşılırken geçtiğimiz günlerde Yeniden Refah Partisi Elazığ Belediye Başkan adayını açıklamıştı. Yeniden Refah Partisi'nin Elazığ Belediye Başkan adayı yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü dönemde Elazığ Milletvekili olan Faruk Septioğlu oldu. Faruk Septioğlu'nun aday olarak gösterilmesinin ardından Elazığ'da vatandaşlar ve Yeniden Refah Partisi İl Teşkilatı tarafından Faruk Septioğlu için Elazığ Havalimanı'nda coşkulu bir karşılama töreni düzenlendi. Karşılama törenine Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Gül, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Ömer Ateş, Yeniden Refah Partisi İl Teşkilatı ve partililer, ilçe ve belediye başkan adayları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Karşılama töreninde konuşan Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Ömer Ateş, yerel seçim vurgusu yaptı.
Sayın Belediye Başkanımız da, Sayın Vekilimiz de sizlere hizmet için sabırsızlanıyor. Sayın Vekilimiz ahlaklı belediyeciliği getirmek için sabırsızlanıyor. Elazığ kararını vermiş. Sayın Vekilimizi başkan yapmaya karar vermiş elhamdülillah. Biz de demiştik, İnşallah öyle adayları belirleyeceğiz ki ilimizde, beldemizde ve ilçelerimizde hüsnü kabul görecekler. Bütün halkımız, seçmenimiz diyecek ki hey Allah sizden razı olsun. Gönül rahatlığıyla sandığı patlatırcasına oy verecekler. Evet, biz sözümüzü tuttuk ve tutmaya devam ediyoruz. Bundan sonraki açıklayacağımız belediye başkan adaylarımızı da inşallah sizin istediğiniz şekilde adayları açıklayacağız. Sözünü tutma sırası şimdi sizlerde, Elazığ'da ve Elazığ Milli Görüş seçmeninde inşallah Elazığ seçmeninde.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Gül, yerel seçimin Yeniden Refah Partisi için önemli olduğunu söyledi.
Her şeyden önce bu seçim bizim için, Elazığ'ımız için çok çok önemli. Çünkü Elazığ milli görüşün Erbakan hocamızın ifadesiyle hünkâr mahfilidir. Hünkâr mahfilinde de öncelikle Elazığ'ın belediye başkanlığını kazanıp mazbatamızı Doktor Fatih Erbakan'a teslim etmek gerekir.
Türkiye'nin dört bir tarafında yeniden refah rüzgarı esiyor. Kıymetli Elazığlılar, değerli hemşehrilerim, bundan bir buçuk ay önce Elazığ televizyonlarında bir canlı yayına katılmıştım. Orada programı yapan kardeşimiz bana sordu. Dedi ki YENİDEN Refah Partisi'nin bu seçimlerde bir iddiası, bir adayı var mı diye sormuştu. Ben de o gün demiştim ki YENİDEN Refah Partimiz en iddialı parti olacaktır ve bu cümlemin, bu iddialı konuşmamın karşılığını inşallah Elazığ Belediye Başkan adayımızı açıkladığımızda göreceksiniz demiştim. Elhamdülillah bugün o tabloyu yaşamaktan büyük bir mutluluk, büyük bir onur duyuyorum. doksan dört ruhuyla, aynı aşkla, aynı heyecanla, aynı coşkuyla çalışarak, gece gündüz demeden YENİDEN Refah Partimizi ve Faruk abimizi Elazığ'ın belediye başkanı yapacağız inşallah.
Halktan hiçbir zaman kopmadıklarını belirten YENİDEN Refah Partisi Elazığ Belediye Başkan Adayı Faruk Septioğlu, doksan dört ruhuyla Elazığ'da yeniden sandıkları patlatarak göreve geleceklerini söyledi.
Elazığ yiğitleri, Elazığ'ın mertleri, Elazığ'ın güzellikleri, hepiniz şerefle başım gözüm üzerine gelmişsiniz. Gelirken, gelirken yukarıda baktım, her taraf beyaz. Dedim ya bu geçmişi en iyisi kapatalım. Bembeyaz bir sayfa açalım Elazığ'ımıza. Ne diyorsunuz? Şimdi geçmişimiz, büyüğümüz belli. Aile olarak hepimiz halka hizmeti, hakka hizmet olarak telakki eden bir ailenin ferdi olarak gene huzurlarınızdayım. Ve Allah'ın izniyle birlikte ne yapacağız? Siz ne emrederseniz onu yapacağız. Biz halktan hiçbir zaman kopmadık. Buradan bir ses vereceğiz. Ama buradan güzel bir meşale yapmamız lazım. Nasıl bir meşale? Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta sandıkta oyları patlatarak vermemiz lazım. Elazığ komple birlik, beraberlik içinde Allah'ın izniyle sonuca gidecektir. Biz burada gerekli olan tüm hizmetleri elbette vereceğiz. Hepsine de vakıfız. Ama kısa, kısa başlıklarla söylemek gerekirse doksan dört ruhunu canlandıracağız. Sadece levhalarda kalmayacak, uygulamasını görecek hepsi.
Elazığ'ın sorunlarına vakıf olduğunu söyleyen Yeniden Refah Partisi Elazığ Belediye Başkan Adayı Faruk Septioğlu, otuz bir Mart'ta refahın ışığı yanacak dedi.
Elazığ'ımızın sorunların zaten çoğuna vakıfız. Allah'ın izniyle bu güzelliği gördükten sonra ben inanıyorum ki o sandık patlayacak. otuz bir Mart'ta patlayacak, patlayacak. Elazığ Türkiye'de Allah'ın izniyle refahın ışığını yakacak.
Yeniden Refah Partisi Elazığ Belediye Başkan Adayı Faruk Septioğlu, karşılama töreninin ardından konvoyla şehir turu yaptı.
Yeniden Refah Partisi Elazığ Belediye Başkan Adayı Sayın Faruk Septioğlu siz değerli Elazığlıları selamlıyor. Elazığ Belediye Başkan Adayı Sayın Faruk Septioğlu siz değerli Elazığlıları selamlıyor. Araya girme.
Konvoy eşliğinde şehir merkezine gelen Yeniden Refah Partisi Elazığ Belediye Başkan Adayı Faruk Septioğlu vatandaşları selamladı.
Maşallah Elazığ! Siz de Elazığ hemşehrileri selamlıyor. bir Nisan sabahında tüm hemşehrilerle birlikte belediye başkanlık mazbatasını almak için hazır mıyız Elazığ? Harikasın Elazığ! Elazığ Hemşehrilerimiz şehir karşılıyor. Muhterem Belediye Başkanımız.